Evet arkadaşlar, yeni bir videoda karşınızdayız. Hemen başlayalım. Mesela kimle oynayalım bugün? Muhammedciğim, sen de çift hesaplaşmayı açar mısın?
Açamam.
Bu kim?
Mehmet Musa var ya.
He.
Bu 15 kupa oldu. 16 bin kupa oldu. Bak. Knockout oynayak.
Olur.
Oo.
Bir dakika dur bakayım. Acaba sen de...
Bir de benim annemin da Sandy var. Ali Savaş. Siz bu Dynamite'ı nasıl çıkardınız?
Aşamalıda. Arkadaşlar bu arada tam 200 abone olduğumda size kuşumu tanıtacağım.
Adını söyleyeyim mi kuşun?
Hayır. O da 170 abonede.
Tamam. Burada pusu bekliyorum ben burada. Biri gelsin mi? Ahmet Bey.
Megi ben parçalarım. Ve parçaladım bile.
Keşke birlik. Arkadaşlar en sevdiğiniz modu yazmayı unutmayın.
Benim çift hesaplaşma veya knockout.
Benimki savaş topu ve tenis.
Arkadaşlar siz bu arada aşamalı da kaçsanız? Ben elması kim mesela?
Ben altın 2'yim. Oynamaya korkuyorum.
<laughs>
Savaştan öldün mü?
Ali Savaş savaşamadı.
Gülüyor. Obi'yi öldüreceğiz.
Whee!
Okulların tatil olmasına kaç ay kaldı?
Muhammed 31 Mart var ya.
Evet.
Ondan sonraki pazartesi de tatil.
Biliyorum 1 Nisan oluyor işte. Hop. Lan yanlış yere atladı. Helal. Beni öldürün.
Resmen tüm takımı ben parçaladım. Evet arkadaşlar bir dakika, Muhammed'in interneti gitti.
Arkadaşlar Muhammed'in telefonda konuşuruz da Muhammed'in interneti gitti, pardon. Ha, bir dakika, ben hemen Muhammed'i arayıp geliyorum. Bir dakika. Ben hemen Muhammed'i arayayım. Bir dakika arkadaşlar. 2 dakika bekleteceğim sizi. Bir dakika arıyorum. Uf, kaybettik. Evet arkadaşlar, kaybettik. Bir dakika, sizi 2 dakika bekleteceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi Muhammed. Muhammed'in internet kesildi arkadaşlar. O yüzden bu videoda Muhammed'in sesini duyamayabilirsiniz. Bu turu kazanırsak video biter. Uf, öldüm. Kaybettik. Evet, kaybettik. Arkadaşlar bizim takım şu anda sinir patlıyor. Evet arkadaşlar. Olmuyor. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Görüşmek üzere. Bye bye.